Markus, videoya sen mi başlamak istedin? Selamlar. Aslında aklımda böyle bir anda journal'a başlamak gibi bir fikir yoktu. Ama Teddy'ye girdim ve şu güzel iki tane defteri gördüm. Fiyatı da bayağı uygundu. İkisini yüz T L'ye aldım. Hali hazırda uzun zamandır zaten dijitalle kullandığım, belirli aralıklarda düşüncelerimi yazdığım bir not dosyası mevcuttu. Dedim ki bunu deftere de yansıtabilirim. Uzun zamandır oturup böyle bir deftere bir şeyler yazmıyorum. İkisinin arasındaki deneyim farkı ne olur? Bunu merak ettiğim için biraz da defterde devam etme kararı aldım. Journal'a başlamaya dair insanı en tedirgin eden şeylerden birisi de kendinize hangi soruları soracağınız. Her gün aynı sorulara mı cevap vermek istiyorsunuz? Bunlar biraz benim için kafa karıştırıcıydı. Bu yüzden aslında beni tanıyan bir yapay zeka aracından yardım alarak bana her gün için farklı sorular yöneltmesini istedim. Her gün aynı sorulara cevap vermek benim gibi bir insana sıkıcı gelecek. Çünkü hayatın içindeki sorular sonsuz ve bunlara ne kadar fazla cevap verebilirsek kendi adımıza o kadar ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Eğer siz de böyle journal'a başlamak istiyorsanız fakat nasıl ilerleyeceğinizi, işte hangi soruları kendinize sormanız gerektiği konusunda problem yaşıyorsanız benim gibi böyle bir yapay zeka aracından yardım alarak ilerlemenizi tavsiye ederim. Bana perşembe günleri video çekme perileri geliyor. Gerçekten yine dersten çıktım. O yüzden böyle bir saçım başım dağıldı. Bir süredir elimde olan şu Sephora'nın concealer'ını kullanıyorum. Aslında ben bunu başta hiç sevmemiştim. Uzun zaman sonra bir kullanmaya başladım ve dedim ki ben bunu niye sevmemişim yani. Fiyatı da bence bayağı uygun. Bitişi böyle gayet nemli ama kapatıcılık adına pek bir şey beklemeyin. Hemen kirpik diplerime hızlıca bir göz kalemi geçeceğim. Kaşlarım bayağı yamuldu. Kirpik kıvırcığım artık miadını doldurmak üzere. Hemen bu Lancome'un Idol Waterproof olanını kullanıyorum. İlk açtığımda ben bu maskaranın diğerlerinden pek bir farkı olmadığını düşünmüştüm. Biraz yanılttı beni çünkü yani maskarayı ilk açtığınızda ciddiye <laughs> almayın derim benim gibi. Ben de parasının bayağı ederi bir maskara. Yani bir tane maskaram var. O da bu. İkincisini aramıyorum. Sabah derse gitmeden önce böyle dudağımı renklendirmesi için bir Peptide Gloss sürmüştüm. Onu tazeliyorum. Biraz kendimize geldik galiba. Makyajımın bitmiş halini şöyle insan gibi bir ışıkta göstereyim. Çünkü az önce perdeyi açmamışım.
Bulamadım.